Bulamazsın onun kimi güzeli. Efendimiz kim bizim?
Sevgili Muhammed.
Sultanımız kim bizim?
Mustafa Can Muhammed.
Baş tacımız kim bizim?
Sevgili Muhammed.
Önderimiz kim bizim?
Vallahi Can Muhammed.
Selam sana ya Resulallah. Selam sana ey kutlu Nebi. Selam sana ey kainatın efendisi. Hoş geldin, sefalar getirdin. Seni görmeden sana sesleniyoruz. Hani ashabınla bir gece sohbet ederken demiştin ki sevdiklerimi özledim. Sen yanındaki sahabeyi ikram merakla kimleri özledin ya Resulallah? Yanındaki kardeş, sen demiştin ki kardeşlerimi özledim. Yanındaki sahabeyi ikram merakla bizler senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah? Demiştin ki sizler benim sahabelerimsiniz. Sevdiklerim, dostlarım beni hiç görmediler. Beni sevdiler ve bana iman ettiler. İşte onlardır sevdiklerim. Özledim, çok özledim kardeşlerimi demiştin ya Resulallah. İşte özledim dediğin kardeşlerin geldi ya Resulallah. Buradalar ve senin için toplandılar ve selam ediyorlar sana ya Resulallah.
Onu sevmek yüreğin farzlarındandır. Onu sevmek ehli sünnete tabi olmaktır. Onu sevmek Allah'ın emrine uymaktır. Efendimizin sevgisi hayatımızdır. O gözlerimizin nuru, başlarımızın tacı, dertlerimizin dermanı, gözümüzün sururu. O öğretti bize hakkı hidayetin yolunu. Efendimizin sevgisi hayatımızdır.
Muhammed Mustafa'dır yüreğimizdeki hicran. Bizler ona muhtacız, odur bizlere derman. Tabibimiz sensin, derman bildik seni ey sultan. Efendimizin sevgisi hayatımızdır. Kimseden çekinmeden söylüyoruz. Sevgimizi dünya alem bilsin duysun istiyoruz. Tüm gücümüzü haykırarak söylüyoruz. Efendimizin sevgisi hayatımızdır.
Dünyalar verseler ondan vazgeçilmez. Hayatımızı feda etsek bile bu yetmez. Can bedenden çıksa da sevdamız bitmez. Efendimizin sevgisi hayatımızdır. Muhammed'i sevmeyeni Allah da sevmez. Ona düşmanlık eden cennete giremez. Onu sevmeyene Rabbim merhamet etmez. Efendimizin sevgisi hayatımızdır. Dünyada hicrandan vazgeçilmez. Hayatımızı feda etsek bile bu yetmez. Can bedenden çıksa da sevdamız bitmez. Efendimizin sevgisi hayatımızdır.
Allahu Teala Aşura suresinin 11. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Leyse kemislihi şey. Anlamı Allah hiçbir şeye benzemez.
Maşallah, maşallah.
Ben küçük bir Müslümanım. Beni yaratan Allah'ı seviyorum. Peygamberim olan Muhammed'i seviyorum. Kitabım olan Kur'an-ı Kerim'i seviyorum. Kıblem olan Kabe'yi seviyorum. Dinim olan İslam'ı seviyorum. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür.
Maşallah.
Allah'ın ortağı yoktur. Allah vardır. Varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. Allah'ın eşi yoktur. Allah'ın anne ve babası yoktur. Allah'ın kız kardeşi ve erkek kardeşi yoktur. Allah bize benzemez.
Aferin.
Allah mekansız olarak vardır. Allah hiçbir şeye benzemez. Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Allah cisim değildir. Allah'ın organları yoktur. Allah'ın mekana yani yere ihtiyacı yoktur. Allah hiçbir şeye benzemez.
Aferin.
104 semavi kitap vardır. En meşhurları şunlardır. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inmiştir. İncil İsa peygambere inmiştir. Tevrat Musa peygambere inmiştir. Zebur Davut peygambere inmiştir.
Maşallah.
Allah her şeyi yaratandır. Allah her şeye kadirdir. Allah her şeyi bilendir. Allah her şeyin malikidir. Allah'ın benzeri yoktur. Allah'ın ortağı yoktur. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah hiçbir şeye benzemez.
Allah melekleri nurdan yaratmıştır. Melekler ne dişi ne de erkektirler. Melekler evlenmez. Melekler Allah'a itaatkar olan kullardır. Melekler Allah'ın emirlerine asla karşı gelmezler. Melekler emredildikleri şeyi yaparlar. Melekler yemez ve içmezler. Melekler yatmaz ve yorulmazlar. Meleklerin sayısını bir tek Allah bilir. Müslüman kişi melekleri sever, onları hafife almaz.
Allahu Teala El-İmran suresinde 19. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. İnne dine indallahil İslam manası Allah nezdinde hak olan din İslam'dır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Zaruri ilmi almak her bir Müslümana farzdır.
Maşallah.
Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İmanın şartları altıdır. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kaza gününe inanmak.
Öyle Maşallah.
Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İslam'ın şartları beştir. Allah'tan başka ilahi yoktur ve Muhammed Peygamber'in onun Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek, Ramazan orucu tutmak.
Allah Teala El-En'am suresinin 86. ayet-i kerimesinde peygamberler hakkında şöyle buyuruyor. Ve kullen feddalne alel alemin. Allah bütün peygamberleri yaratılanlardan üstün kıldı. Bu ayet-i kerimede peygamberler meleklerden, insanlardan, cinlerden ve bütün yaratılanlardan üstün olduğunu bildiriyor. Ve her Müslümanın bunu bilip buna iman etmesi farzdır. Bütün peygamberler Müslümandır. Hepsi İslam dini üzeri gelmiştir. Bütün peygamberler insanlar arasında en hayırlı, en salih, en akıllı ve en cesur insanlardır. Onlar küfre düşmekten, büyük günahlardan ve kıymet düşürücü küçük günahlardan korumuşlardır. Ayrıca onlar tiksindirici hastalıklardan, dil sürçmesinden ve kekelemekten de korumuşlardır.
571'de bir güneş doğdu. Onun adı Muhammed, ümmete rahmet. 571'de bir güneş doğdu. Onun adı Muhammed, ümmete rahmet. Babasıdır Abdullah, annesidir Emine, süt annesi Halime, nurlar indi zemine. Babasıdır Abdullah, annesidir Emine, süt annesi Halime, nurlar indi zemine. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Allahümme barik ala, barik ala Muhammed.
6 yaşına kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Bastı 6 yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Hak dindirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat gerdiler, büyüdü gül goncası. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Allahümme barik ala, barik ala Muhammed. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. 40 yaşına gelince peygamberlik verildi. Allah birdir deyince putlar yere serildi. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Allahümme barik ala, barik ala Muhammed.
Maşallah.
Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Günahlarınız affola, tüm dertliler derman bula. Günahlarınız affola, tüm dertliler derman bula. Kavuşalım peygambere, bayramımız bayram ola. Kavuşalım peygambere, bayramımız bayram ola. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya Doya. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Erelim hak rızasına, rahmetinin deryasına. Erelim hak rızasına, rahmetinin deryasına. Ana baba duasına, bayramımız bayram ola. Ana baba duasına, bayramımız bayram ola. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Salavat tekbir verilsin, umulan hayra erilsin. Salavat tekbir verilsin, umulan hayra erilsin. Demet demet gül derilsin, bayramımız bayram ola. Demet demet gül derilsin, bayramımız bayram ola. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Bayram bize haktan ihsan müjdeleri Resul zişan. Bayram bize haktan ihsan müjdeleri Resul zişan. Ya Allah desin lisan, bayramımız bayram ola. Ya Allah desin lisan, bayramımız bayram ola. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Açılsın eller duaya, yalvarılsın doya doya. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola. Duamız çıksın semaya, bayramımız bayram ola.
Kalbinizi ilimle nurlandırsın.